Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D, her yıl sekiz kez toplanarak para politikasını belirlemektedir. Amerikan dolarının dünya çapında kullanılması, bir başka deyişle uluslararası rezerv para birimi olması nedeniyle Fed'in toplantılarında aldığı kararlar global çapta önem arz etmekte ve küresel ekonominin gidişatını etkilemektedir. Bu durum Fed'in toplantı tarihlerine ekstra önem atfedilmesine neden olmaktadır. Fed, iki bin yirmi üç yılı Haziran ayında gerçekleştirdiği toplantısı ile birlikte iki bin yirmi üç yılında yapacağı toplam sekiz toplantının dördünü geride bırakmış oldu. Bu dört toplantının ilk üçünde faiz artıran Fed, enflasyon verisinde yavaşlama sinyalleri gelmesiyle birlikte Haziran toplantısını pas geçti ve faiz artırımına gitmedi. Bilindiği üzere Fed bu yıl gerçekleştirdiği ilk üç toplantıda yirmi beşer baz puandan toplam yetmiş beş baz puan faiz artışı gerçekleştirmişti. Fed'in iki bin yirmi üç Haziran toplantısını pas geçmesi on toplantı üst üste faiz artırımı gerçekleştirdikten sonra başka bir deyişle on yedi ay aradan sonra ilk kez faiz artışına mola vermesi anlamına da geldi. Bu durum kripto para piyasası yatırımcıları başta olmak üzere global çapta dolar bolluğu bekleyenlerin de heyecanlanmasını sağladı. Peki iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında F E D toplantı tarihleri nasıl? İşte ay ay F E D toplantı tarihleri. A B D Merkez Bankası F E D Temmuz iki bin yirmi üçteki toplantısını yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde gerçekleştirecek. Ağustos ayında ise F E D toplantısı yok. Ee, daha önce söylediğimiz gibi F E D her yıl sekiz kez toplantı gerçekleştiriyor. Ağustos ayında F E D toplantısı yok. Eylül ayındaki F E D toplantısı on dokuz yirmi Eylül tarihlerinde yapılacak. Fed'in bir sonraki toplantısı ise otuz bir Ekim ve bir Kasım'da olacak. Fed'in iki bin yirmi üç yılındaki son toplantısı ise yılın son ayında on iki on üç Aralık tarihlerinde olacak. Peki F E D faiz kararı Türkiye saatiyle kaçta açıklanacak? Ee, bilindiği üzere Amerika ve Türkiye arasındaki saat farkından dolayı Fed'in faiz artırımları Türkiye'de akşam saatlerinde açıklanıyor. Yaz, yaz kış saat uygulamasına göre F E D faiz kararı, fa-, Fed'in faiz kararları ülkemizde Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında saat yirmi birde açıklanıyor. Tekrar etmek gerekirse Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında saat yirmi birde açıklanıyor F E D faiz kararları Türkiye saatiyle. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak aylarında ise saat yirmi ikide açıklanıyor.
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak aylarında saat yirmi ikide açıklanıyor. Bu konuya da değindikten sonra son olarak Fed'in iki bin yirmi üç yılının geri kalanında gerçekleştireceği toplantılarda faiz artırımına gidip gitmeyeceği noktasındaki sorulara kısa bir cevap verelim ve videomuzu tamamlayalım. iki bin yirmi bir yılı sonunda faiz artışı döngüsüne başlayan ve enflasyonu düşürmek adına faizleri yüzde beşin üzerine kadar taşıyan Fed, faiz artışı döngüsünün sonuna gelmek üzere. Pek çok ekonomistin beklentisi bu noktada. Fed'in faizleri bundan sonra maksimum elli baz puan daha artırması bekleniyor. Pek çok yatırımcı Fed'in yeni faiz artırımı yapmayabileceğini de düşünüyor bununla birlikte. elli baz puanlık faiz artışının söz konusu olması durumunda bunun iki farklı toplantıya yayılarak yirmi beşer baz puan şeklinde gerçekleştirilmesi de öngörülen diğer hususlardan. Tüm bunlar bir tarafa, A B D'de enflasyonun zirveyi gördüğünü ve Fed'in iki bin yirmi üç yılı sonunda faiz indirimlerine başlayacağını öngören ekonomistler de mevcut. Yani bu toparlamak gerekirse bu noktada üç farklı görüş mevcut. elli baz puan artış daha bekleyenler var. Yeni faiz artırış, artırımı beklemeyenler var. Bunlara mukabil faiz indirimine geçilmesine geçilmesinin bekleyenler de mevcut. Ee, her üç görüş de dikkate alınsa bile Fed'in faizleri birlerden, bir buçuklardan beş seviyesine yükselttiği dikkate alındığında Fed'in faiz artırımlarının zirvesine ulaştığı ya da ulaşmak üzerin, üzere olduğunda olduğu noktasında ekonomistlerin kahir ekseriyeti hemfikir diyebiliriz. Ee, yatırımcıların kendi kararlarını tabii ki her zaman olduğu gibi kendileri vermesi önem arz ediyor. Bizim bu noktada yapabileceğimiz sadece verileri siz değerli yatırımcılara, izleyenlerimize ve dinleyenlerimize sağlamak, sunmak. Videomuzu beğenmeniz bizi memnun edecektir. Kanalımıza destek olmanızı bekliyoruz. Teşekkürler.